Derece adayları YKS 2021 tayfa, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi yaz programına hız kesmeden devam ediyoruz ve yaz programına devam ederken aynı zamanda bir yandan da kazanımları inceliyoruz. Yukarıdan tüm MEB ve ÖSYM kazanım videolarımıza ulaşabilirsin. Aynı zamanda diğer program videolarımıza da yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsin. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutma ki sizlere daha çok kazanım videosu çekelim ve sizler de sınavda derece yapın arkadaşlar. Kazanımlar gerçekten bildiğiniz gibi çok önemli ve MEB kitaplarından sonra sığınacağımız ikinci kaynağımız kazanımlar. Kazanımlardan başka hiçbir şey sınavda çıkmayacak. Çıkmadı şu ana kadar da. Bunları bilirseniz tam anlamıyla başarıya ulaşacaksınız. Ve bugün gazlarla ilgili arkadaşlar bildiğiniz gibi Haziran'ın ikinci haftası programımızda gazları bitiriyorduk. Bitirdiniz mi şu ana kadar bilmiyorum ama bitirmediyseniz de bitirdiyseniz de buradan kazanımları inceleyerek tekrardan kafanızda bu konuyu çok daha iyi bir şekilde oturtacaksınız. Hiç hız kesmeden arkadaşlar kazanımlarla başlıyoruz. Biraz büyütüyorum arkadaşlar ve anahtar kavramlarla başlıyorum. Basınç, difüzyon, doygun buhar basıncı ne demek? Kritik basınç, kritik sıcaklık, mutlak sıcaklık bunlar ne demek? Bize bunları açıklıyor arkadaşlar. Ve standart şartlar, normal şartlar bunlar nedir? Bunları biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da arkadaşlar MEB kitabında hepsi tek tek yazıyor. Gelelim birinci kazanıma. Gazların betimlenmesinde kullanılan özellikleri açıklar. Arkadaşlar dediğimiz gibi ne demiş peki? Özellikleri açıklar demiş. Peki bu özellikler ne? Bakın hemen altında bize onları da veriyor. Basınç birimleri yani atom, torr ve milimetre civa biriminden ölçüler ve hacim birimleri de litre ve metre küp arkadaşlar. Peki ne diyor bir de? Gazların özelliklerinin ölçme yöntemleri üzerinde durulur. Manometrelerle ilgili hesaplamalara girilmez arkadaşlar. Manometre neydi? Kapalı kap basıncını ölçen, kapalı kap gaz basıncını ölçen bir şeydi. Bununla ilgili hesaplamalara girilmez demiş. Sadece demek ki bize açık hava basıncı ile ilgili bir şeyler sorabilir burada. Gelin bakalım daha detaylı bize neler diyor. Gaz yasalarını açıklar ikinci kazanımımız. Gazların arkadaşlar bildiğiniz gibi Boyle yasası, işte Charles ve Avogadro yasaları vardı. Bunların hangilerinin hangi yasalarla ilişkili olduğunu ve o yasaların bize ne dediğini, ne vermek istediğini bilmemiz gerekiyor. Ve ayrıyeten bunlara çalışarak da ve bunları bilerek de ezberleyerek de kimyasal hesaplamalarda bunlar bizim gerçekten çok işimize yarayacak bir kanunlar. Ve gelelim üçüncü kazanımımıza. Deneysel yoldan türetilmiş gaz yasaları ile ideal gaz yasası arasındaki ilişkiyi açıklar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi deneysel yoldan türetilmiş gaz yasaları vardı, bir de ideal gaz yasası vardı.
Ve burada dediğiniz gibi Boyle, Charles ve Avogadro yasalarından yola çıkılarak ideal gaz denklemi türetilir diyor. İdeal gaz denklemimiz var ve bu denklemi arkadaşlar biliyor olmanız lazım. Buna dikkat edin. İdeal gaz denklemi kullanılarak örnek hesaplamalar yapılır diyor. İşte Avogadro sayısını falan bilmeniz gerekiyor. Bunları iyi bir şekilde araştırıp YouTube kanallarından da izleyebilirsiniz ama önceliği MEB kitabına vermeyi asla unutmayın. Ve demiş ki normal şartlarda gaz hacimleri kütle ve mol sayısıyla ilişkilendirilir demiş arkadaşlar. Burada da sizin de bildiğiniz gibi gaz hacmini biz kütle ve mol ile ilişkilendirebiliyorduk. Yani mol sayısıyla hacmi bir arada kullanıp hesaplamaları yapabiliyorduk. Bunlara dikkat edin. Gelelim gaz davranışlarını kinetik teori ile açıklar demiş ve kinetik teorinin temel varsayımlarını kullanarak da Graham difüzyon ve efüzyon yasasını türetir demiş. Arkadaşlar bu yasaları, difüzyon ve efüzyon yasasını, difüzyon nedir, efüzyon nedir ve bunların farkı nedir? Bunları kesinlikle araştırmanızı istiyorum ve bunları sizden ÖSYM'de gördüğünüz gibi bilmenizi istiyor. Eğer sınavda çıkarsa kesin çıkacak diye bir şey yok. Hiçbir konuyla ilgili kesin çıkacak bir şey diyemeyiz. Ama gördüğünüz gibi kazanımlar böyle çıkarsa böyle çıkacak. Onun için buradaki her şeyi ezberlemeniz sizin yararınıza ve gidip saçma sapan, yani saçma sapan derken ayrıntı bilgileri veren kitapları ezberlemek yerine gelin kazanımları ezberleyin ve bu da size yardımcı olsun. Yani sınavda çıkarsa patlamayın. Onun için bunlar önemli. Gelelim bir sonraki kazanımımıza. Gaz karışımlarının kısmi basınçlarını günlük hayattan örneklerle açıklar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim kısmi basıncımız var. Belli bir kısmi basınç var ve bunu günlük hayattan örnek vererek açıklamamızı istiyor. Sıvıların doygun buhar basınçları kısmi basınç kavramıyla ilişkilendirilerek su üzerinde toplanan gazlarla ilgili hesaplamalar yapılır demiş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yani su üzerinde toplanan gazlar oluyor. Bazıları suyla gaz dengede bir şekilde duruyor. Mesela su buharında öyle. Ve bunların hesaplamalarını bize yapmamızı istemiş. MEB kitabından bu tür sorulara rastlayabilirsiniz. Onları da çözmeyi, anlamadıysanız bir hocanıza sormayı veyahut da Telegram kanalımıza aşağıdaki linkten gelerek anlamadığınız tüm soruları oradaki başka arkadaşlara sorabilirsiniz. Yaklaşık 400 kişi var ve 400 kişinin her biri soru paylaşmakta her geçen gün. Gerçekten soru kapasitemiz çok fazla arttı ve aynı zamanda Telegram grubumuzda da arkadaşlarımız ücretsiz kaynakları paylaşıyorlar. Mesela TYT Türkçe denemeleri ücretsiz PDF şeklinde ve son çıkan denemeler şeklinde oradan ücretsiz kitaplara ulaşabilirsiniz. Bunları unutmayın. Aşağıdaki linkten Telegram'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelelim son kazanımımıza. Gördüğünüz gibi sonrasında zaten çözeltilere geçiyor. Gazların sıkışma, genleşme sürecinde gerçek gaz ve ideal gaz kavramlarını karşılaştırır. Arkadaşlar bizden ÖSYM'nin istediği çok önemli bir şey daha. Burada da gösteriyor size arkadaşlar. Gerçek gazla Gördüğünüz gibi ideal gazın farkı nedir? Bu ikisinin farkı nedir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok önemli. Bunu asla ve asla kaçırmayın ve bunları ezberlemeye çalışın. İdeal gazla gerçek gazı alın. Bir kavram haritasına yarısına ideal gaz, yarısına gerçek gaz ve bunların özelliklerini yazın ve karşılaştırın. Bunları da asla unutmayın. Gerçek gazların hangi durumlarda ideallikten saptığı belirtilir demiş. Önemli istisnalar ve ezber konular. Karbondioksitin ve suyun faz diyagramı arkadaşlar, evet. Faz diyagramı. Soruldu, gene sorulur. Yine de sorulacak arkadaşlar. Faz diyagramlarını her bir madde için su ve su olmayan diğer maddeler için faz diyagramları mevcut. Bunların hepsini ben sizin defterinize çizmenizi ve aralıklarla da tekrar etmenizi istiyorum. Bunları bize arkadaşlar demiş ki açıklamanız lazım ve buhar ve gaz kavramları arasındaki fark da vurgulanır demiş. Bunlara dikkat edin. Bunlar gerçekten önemli şeyler arkadaşlar. Bunları bilmeniz lazım. Suyun farklı kristal yapılarını gösteren faz diyagramlarına girilmez demiş. Arkadaşlar piyasada çok ayrıntı faz diyagramları da var ama bizden sadece istediği, bakın size de şimdi diyorum. Suyun faz diyagramı işte kaynama noktasıdır, buharlaşma şeydir falan filan, erime noktasıdır. Bunları gösteren diyagram ve su gibi olmayan bazı maddelerin de arkadaşlar, su gibi olmayan başka maddelerin de kazanım şeyi var. Faz diyagramları var. Onları da bulun. Bu şekilde bunları görmeniz ve bunlara çalışmanız gerekiyor. Onun için bunlar önemli arkadaşlar. Bunları yaparsanız kazanımlara da çalışmış olursunuz. Dediğimiz gibi daha fazla gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.